Yok.
Bir, iki, üç, tamam.
Vedat abi iş yok güç yok. Sabahtan akşama kadar yatıyoruz.
E abi ne yapsın?
Vedat abi nerede? Vedat abi de bilgilendir. Dünya Vedat abi.
He, o boş.
Tabi tabi.
Vedat abi yemin ederim artık biz ne yapacağımızı bilemiyoruz. Kapı kapanmış. Abi iş yok. Abi güç yok. Ercan abiyle abi beraber sabahtan akşama kadar üç paket sigara içiyoruz.
Baba olsun, Allah ne demişse.
Niye o kadar sigara içiyorsun?
Ya, sıkıntıdan abi eşya bozuluyor. Eşya pahalıdır. Ekonomi düşmüş.
Domates salata on beş lira.
Valla millet hepsi bize bakıyor.
Domates salata panzavilo.
Elektrik ne kadar geliyor elektrik?
Elektrik <laughs> molatı. Ercan ne kadar?
üç yüz elli.
üç yüz elli beş yüz elli.
Doğalgaz?
Doğalgaz
Doğalgaz bin altı yüz elli.
Oo.
bin yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz. E gaz gel de idare et.
Gel de evet, doğrudur.
Kadar ne yapacağız abi?
Su da iki yüz.
Su, su da iki yüz T L geliyor.
Su iki yüz, elektrik zaten almış başını gidiyor.
Bir de elmanın cep telefonları var.
He cep telefon faturası onları unutmayalım he.
Bir de faturalar var.
dört beş tane fatura var.
He dört beş tane fatura var. E bir de vallahi bakıcı, kapıcı derken vallahi bit bitmiş. Ne yapacağız?
Yani bir insana aylık geliri yirmi bin olması lazım değil mi?
yirmi bin? He aynen öyle ha. He devlet bize her ay yirmi bin verse biz rahatız.
Ancak yetecek.
yirmi bin vermese valla perişanız.
Aynen, teşekkür ederim. Başka bir diyeceğim var mı?
Baş tacısın.
Kendine bak, görüşürüz.
Ayak şu belediye bir katil rol kazan koştu. Evi pıştı. Evi pıştı. Evi evi.
No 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 no. No no no.
Vedat abi iş var.
No no no.
Abi.
Tamam, görüşürüz çabuk.
Av enkaz ey rock.
No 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 no.
Na na a röportaj amına. A röportaj ma kira.
Röportaj.
Abi.
Na gel lafa var nejin.
Abi. Vedat abi sen o seni kesiyorsun tamam mı?
He. Tamam, görüşürüz.
Abi.
Tamam, geçmiş de ol.
Baş tacısın Vedat abi.
Başa Fatih de.
Sen sen sen.